Gönenli Mehmet Efendi'nin gençlik yıllarında bir vesileyle Denizli hapishanesine düştüğü anlatılır. Onu yazan kitaplarda, onu anlatan hocalarımız tarafından azgın suçluların, katillerin bulunmuş olduğu kalabalık bir koğuştur girdiği koğuş. Her kafadan bir ses çıkmakta, içeride kimin ne dediği anlaşılmamaktadır. Rahmetli kapının arkasına oturur, elini kulağına atar, makamlı güzel bir sada ile "Hoştur bana senden gelen, ya hilatı yahut kefen, ya gonca gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş." Kaside şeklinde söyler bu güzel dizeleri. Durun bir sesinizi kesin der koğuş ağası, bu hocada bir farklılık vardır, etrafına halkalanırlar. Öyle başlar koğuş dersleri. Azgın suçluların bulunmuş olduğu o koğuş bir medrese-i Yusufiye'ye döner. Ders yapılan, Kur'an okunan ve öğretilen bir medreseye döner. Bir müddet sonra af çıkar, suçlular çıkarlar. O dönemde İmam Hatip liseleri olmadığından ya da az olup ihtiyaca cevap vermediğinden müftülüklerde Kur'an-ı Kerim'i namaz kıldıracak kadar bilenleri tespit amacıyla, imamlık yapabilecek kadar bilgi sahibi olanları tespit amacıyla imtihanlar açılır ve köylere imamlar atanır. Denizli ve yöresine atanan imamların çoğu o azgın suçluların bulunmuş olduğu koğuşta Gönenli Mehmet Efendi'nin rahle-i tedrisinden geçenlerdir. Hayatlarını değiştirmişler. Suçu, günahı bırakmışlar ve o koğuşta Gönenli rahmetlinin rahlesinde bir imam, bir önder haline gelmişlerdir. 1-7 Ekim tarihleri arasında kıymetli kardeşlerim, aziz meslektaşlarım, Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı idrak ediyoruz. Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nda mihrapta, minberde, kürsüde bir ömür tüketmiş büyüklerimizi yad ediyoruz. Yad edeceğiz inşallah. Gönenli, rahmetli o büyüklerimizden bir tanesidir. Bu vesileyle haftanızı tebrik ederken Mihrapta, minberde, kürsüde bir ömür geçirmiş, hayatını kendisi yazmış ya da başkası tarafından yazılmış hocalarımızı okumaya gayret etmek lazım. Onların mücadele azminden, şevkinden, gayretinden gayret taşımak için hayatımıza, onların güzel ahlaklarından güzellik taşımak için hayatımıza, onların bize bırakmış olduğu güzel mirası hayatımızda uygulayabilmek için okumak gerekir. Tekrar haftanızı tebrik ediyor. Güzelliklerin hayatımızda yaşanan güzellikler olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.